Evet, altını kapatmadım. Çünkü doldururken soğumasın çok fazla. Şu şekilde karıştıra karıştıra kavanozlarımızı dolduracağız. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kışlık melemen yapacağız. Bunun için elli kilo domates aldım ben. Bunun yarısını biberli ve sarımsaklı yapacağım. Yarısını da sade yapacağım. Biberli sarımsaklı yaptığımı melemen olarak kullanacağım. Ayrıca biber ve sarımsak konan yemeklerde kullanacağım. Sade olanı da diğer yemekler için kullanacağım. Ben dört kilo kıl biber aldım. iki kilosunu doğradım. Benim biberlerim acı. Siz tatlı biber de kullanabilirsiniz. bir kilo sarımsak doğradım. Robottan geçirmedim çünkü kokusu baya bir yoğunlaşıyor robottan geçirince. Bunun için önce sarımsak ve biberi yağda kavuracağım. Kenara bırakacağım. Daha sonra da domateslerimizi yıkadık, temizledik. Üstüne kaynar su döküp biraz beklettikten sonra soyup doğrayacağız ve devam edeceğiz. Şimdi e, sarımsakla biberimizi güzel bir yağda kavuralım. Ortalama bir su bardağı yağ koydum ben. Sıvı yağ koydum. Yağ biraz ısıttıktan sonra sarımsağımızı koyacağız. Daha sonra da biberimizi koyacağız. Bunu önceden kavurmamın nedeni domatesi çok kaynatınca biber ve sarımsak içinde erimesin istiyorum. Lezzetiyle kalsın istiyorum. İndirmeden önce bu sosu domatesin içine ekleyeceğiz. Yağımız ısındı. Şimdi sarımsağımızı döküyorum. Şöyle bir gezdiriyorum. Biberimizi döküyoruz. Biraz yumuşadıktan sonra geri kalan biberi koyacağım. Bu şekilde yakmadan güzelce aroması çıkıp yumuşayıncaya kadar kavuracağım. Evet, bir kilo doğranmış sarımsak, iki kilo acı ince kıl biber. Bunu yağda güzelce kavurdum. Şimdi altını kapatıp kenara alacağım ve domateslerimi kaynar suda ıslatıp doğra, soyup doğramaya başlayacağım.
Evet, domateslerimizin üstüne kaynar su döktüm. Biraz daha dökmeye devam edeceğim. Biraz bekledi. Alttakiler yumuşamış. Su da oldukça sıcak. Ben soymaya başlıyorum. Tenceremi de yanıma hazırladım. Bu tencereyi doldurduktan sonra doğrayıp dolduracağım ve kaynatmaya başlayacağım. Şimdi domateslerimizi, suyumuz bir yandan kaynarken bir yandan da alttan yumuşayan domateslerimizi de soymaya başlayalım. Gördüğünüz gibi alttan beklettiklerim gayet kabuklar güzel soyuluyor. Bu şekilde de devam edeceğim. Tenceremizi doldurduk. Küçük küçük doğradığımız domateslerle. Ocağa da koydum. Şimdi güzelce kaynatıp suyunu çekene kadar kaynatmaya da devam edeceğim. Melemen kaynadı. Domatesim kaynadı. Şimdi daha önce kavurduğum sarımsak ve biberi ikiye ayırdım. Yarısını bir tencereye, yarısını da diğer tencereye boşaltmak için. Şimdi biberimizi boşaltalım. Şöyle bir karıştıralım. üç yemek kaşığı da tuz atacağım ben buraya. Şöyle tepeleme üç yemek kaşığı da tuz atıyorum. Daha sonra tekrar karıştırıp biraz daha biber ve sarımsakla kaynatıp kavanozlarıma dolduracağım. Kullanacağımız kapakları bu şekilde kaynar suyun içine koydum. Oradan alıp kullanacağım. Sosumuz hazır. Şimdi kavanozlamaya geçelim. Evet, altını kapatmadım. Çünkü doldururken soğumasın çok fazla. Şu şekilde karıştıra karıştıra kavanozlarımızı dolduracağız.
Kavanozlar çok sıcak olduğu için direkt alıp kapatıp ters çeviriyoruz. Evet, konservelerimiz hazır. Bu konservelerimi sadece menemende kullanmıyorum. Domatesin ve sarımsağın, biberin girdiği bütün yemeklerde de kullanıyorum ben. Yarısını sarımsaklı biberli yaptım. on kiloya yakın olan bölümünü de sade yaptım. Daha öncesinden de sade konservem vardı benim. Yapan ve yiyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.